Merhaba arkadaşlar, ben Zeki. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Wolfteam'le oynayacağız. Wolfteam Gameplay'in 3. bölümünde sizlerle beraberiz. Arkadaşlar oyunu girdiğimizde harika pençe verdiler şimdi. Şuradan gidelim. 500 KP'ye Pedro Gomez çöl ve dirseklik ve bot veriyorlar. İkişer günlük. Hemen katıldık. Arkadaşlar şöyle bir envanterimi göstereyim. Zaten diğer videolardan biliyorsunuzdur. Şöyle aynı. Sadece şu standarttaki bombayı ve şu A12 MC'deki bombayı değiştirdim. Sırtta dövme bitmişti. Onu değiştirdim. Böyle daha iyi görünüyor. Karakteri de arkadaşlar mavi takım özel versiyon kalmamış. Ben de kırmızı takım, mavi takım Marian karakter kullandım artık. 250 can olması lazım. Şimdi arkadaşlar bir odayı bulup geri geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şu an kırmızı takım. Kurt insan başlayalım. Girelim. Şöyle 5'e 5'miş zaten.
Kurt
Ah be. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Şöyle bombamızı atalım. Çıkmadı. Vurdum mu yemedi.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bakalım bakalım nereden çıkacak derken çıktı. Iskaladık. Kafasını kaçırdık. Şimdi bakalım. Nerede? Şuradan ikiye tek. Oho. Bizim adam arkasını dönmedi. Görmedi daha doğrusu. Şuradan. Hemen. Ah be, mermi bitti. Şuradan aldık.
Mavi takım skorda öne. Kırmızı takım skorda öne geçti. Kral öldü.
Tamam.
Yaşasın yeni kral.
İlerleyelim. Şuradan. Ah.
Ultimate var adamda. Tamamdır.
Kurt vuruşu.
Şuradan Elverici'nin mermisini alalım şöyle.
Sinsi at. Süper.
Heh.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ah be. Şimdi A12 MC'yi alalım. Evet arkadaşlar geldim. Videonun kaydı durmuş. Onu ayarlayayım derken birkaç defa öldüm. Adamda ultimate var.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şöyle A12'yi tarayalım. Ah be. Arkadan geldi. Bizim adam hiç çalışmıyor. Tamam, onu aldı. Nerede diğeri? Şurada. Şöyle alalım.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Vay. Bombaya gel.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şöyle. İkili combo.
Sinsi at.
Arkadaşlar ben tekrardan oda bulup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Yani videoyu kesmezsem belki kesmem bile. Yani hemen çıktı tek seferde. Ha, özel versiyon attım, unutmuşum. Oho. Adam tek kaldı. Biz zaten sıfır oynuyoruz. Şöyle atalım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Adam nerede? Çıktı.
Görev tamam. Kazandık.
Evet arkadaşlar geldim. Hemen odamıza girelim ve kurt insan. Başlayalım. Nerede? A.
Şuradan hemen atalım bombayı. Oha. Hile. Evet arkadaşlar, hile. Gördüğünüz gibi.
Karşılaşma başlıyor.
Geliyor. Şurada.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar yakında Minecraft gelecek. Normal survival. Şöyle ya biraz daha önce gelseydi keserdik. Şu an 30'a 90 kaybediyoruz.
Son bir dakika.
Mükemmel.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya ay yılda bir adam keseceğiz şurada. Burada kase atıyorlar. Oh oh oh.
Son 25 saniye. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Of of. Heh, ultimate var ama bir işe yaramıyor. Şöyle tara tara ah.
Son 10 saniye.
2'ye 3'e 2. Messi zaten 0'a 7 oynuyor. Bizim adamı desteğe gidelim.
Görev tamamlanamadı.
Yani.
Kaybettik.
Evet arkadaşlar. Bugünlük video kısa oldu galiba. Yani bilgisayarın hafızası falan da oldu. 2-3 defa uyarı verdi. Bugünlük bu kadar olsun. Ekranın üstüne çıkan videoları basmayı, tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.